Aa.
Happy
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Filiz. Happy birthday to you.
Thank you.
Hip hip.
Ay ay. Hooray!
Oh, söndü.
Thank you.
I knew that was gonna happen.
Bu kadar çalabilir mi ya?
Aç aç.
Kız yok.
Alarm.
Yerle onu şeyle
This looks so cute.
Yerle gidecek.
Vur bir şeyle. Düğmeye bas düğmeye.
That's nothing.
İyi yıllar artık bu sesle.
Thank you guys so much.
Aa, bugün elektrikler kesilecekti.
Ben yaptım.
So good.
Güzel olmuş mu?
Thank you so much. Yes, it looks so nice.
Baksana.
Thank you.
Ama Özgür sana doğum gününde yazmış diye bu e, şey ne yazmıştı?
I Happy birthday diye.
Benim süslü çiçeğim.
Huh?
Feray dedi ki onu yazalım, o bizim süslü çiçeğimiz diye Özgür çaldı bizim kartımızı.
Yeah.
Çaldı.
Such a çaldı.
He's kendim yazacak, yazacaktım aklıma geldi.
Ama bu daha original oldu.
Evet. Bunu da Filiz de Filiz
Bu çok daha original oldu.
Kocam da kocam.
de sen kocam da kocam diyorsun ya hep.
Yeah.
Ben dedim ki Filiz de Filiz.
Thank you guys so much.
Ancak bunu yazabildim. <laughs> Filiz de Filiz.
Doğum günü.
İşte bu yüzden tat, tatlı yapmadım. Bir saniye açıklama yapmam lazım. Bu yüzden tatlı yapmadım çünkü kekimiz var.
Ee, dışarıdan şey yaptı. <laughs>
Yani
Outsource.
Yo, ben de, ben yapacaktım kendi ellerimle ama ısrar etti, ısrar etti.
O kapıyı kapatamıyor. Süslü alarm. Yenge kapıyı kapa
Ya.
You like it?
yenge. Sen gel sen hamilesin.
Yeah. First time I've done it. First
I'm
Bunu
ever
very
When did you make
time.
proud of you.
it?
Ha?
Ee, Filiz şey, e, lip Filiz'in benden.
Who said I want lip fillers right now?
Ne?
She doesn't need it right now.
I guess geçen, you know me and her, yeah? Biz şey değiliz böyle, aa cuddly sister değiliz.
Ama hediyemi versene.
Do you guys, do you guys cuddle and kiss each other?
That's why. Bir şey diyeceğim. Somebody, yeah, do.
Alo.
We don't.
We don't.
Şapşup.
We don't.
Really? You look like a shop shop.
No. I don't, I've never properly like kissed Filiz.
But I'm, but I'm not even like that with my parents though. We're
Yeah.
Ondan sonra geçen gün
just not like that.
Ama bana sarılıyor.
böyle yaptım.
But it's a family thing.
She's like, ne oluyor ya? <laughs> Şok oldum.
As people say, because our banter's different, we take the mick out of each other.
Evet.
That's how we show each other love, yeah?
Feray bugün ofise gelince beni nasıl öptü? Şöyle, şöyle everyone.
She goes, show.
Show everyone. Show everyone Feray.
Excuses. Güzel oldu.
Böyle bu çıkıyor her seferinde.
She think, um, birisi yazmış, why is your sister always mean to you? <laughs> It's banter, biz öyle anlaşıyoruz.
Yeah, yeah, yeah. I, I saw, I saw that. I, I saw that.
Like, biz öyle anlaşıyoruz.
I do go back and read your comments.
Canım benim. Biz seni çok mutlu gibi. Shut up, Jess.
Çıkışta vereceğiz.
Ben sana kağıt koymuştum.
Efendim?
Şeyde.
Orada abla.
Hediyemi de zaten iki hafta önce.
Çıkarttım.
Did
Did you?
Çıkarttım. I bought myself the brown set.
Bizim şeyimiz koptu. Because we're in the same room.
I knew you were going to get something from there.
Bugün aynı odada çalıştık.
And then you sent it.
Sekanslar koptu bugün.
Bununla meyve yiyin lütfen,
Böyle yanlış anladık
I
meyvelerinizi yiyin.
birbirimizi, kavga ettik.
did, I had two.
Sana başka gel.
Ye barıştırdı beş dakika.
Baby bence aynı tabak koyalım.
Dedim beş dakika kaldı.
Beliz
Ha?
Barışmak lazım.
Aynı tabağa.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Is that what you said?
Did you not really hot?
I did. I'm very proud of you.
Şuna ya.
And she brought the beads from Amazon.
Wow. She's put Dubai chocolate in there.
No, Antep. Kreması. Antep fıstığı kreması.
Vay.
Ah.
bin sekiz yüz değil, iki bin dört yüz.
<laughs>
Benim tabağım kirlendi. O yüzden bir insanlar kim alıyor?
Şuradan bir
Al verin.
Sen al.
Ama ben tabağım kirlendi.
It doesn't matter.
Kirli tabağıma koysun.
It's fine.
Next.
Çok kibar açamayacağım.
Ben e, buraya bir şey döktüğüm için haberin olsun.
Alright, let's taste this.
Taste test.
Aynen ben de döktüm.
No, you need to wait for everyone, Feray. You always do this.
Yeah, but oralarda biraz.
Yine mi geri vereceğim?
<laughs>
I'm
I don't want, I want it.
Ver ver.
Ha, ama there's Doritos on there.
Sultan otursana artık be.
O yüzden
Geliyorum.
Sen?
diyorum kirli. Herkesin her şeyi var Sultan
This is massive.
Bir şey olmaz ki.
gel.
Tamam, yoruldum artık gerisi.
Şeyi gördün mü?
Ne? Yeah, I did.
O shop'un adı neydi Cengiz?
Dedim ya, yo, today's about the gün. It's not my birthday situation. Ama öyle oldu birazcık.
İki taşla bir kuşu severim. İki taşla iki kuş.
Girlies.
İki taşla bir kuş.
It's nice. It, it kind of tastes like a brownie.
Zaten when I said
Yeah? Okay.
Zaten when uh, I said doğum günümde yapayım, I didn't mind because I want to see you guys on my birthday anyway.
Is she start the dishwasher?
I'm gonna see you the whole weekend.
Şurada var bir tane daha.
Herkesin var mı?
Hmm, çok güzel olmuş.
Çok güzel olmuş Fatoş.
Kimin yok?
Benim ve senin. Senin tabağın da yok.
Bir tek senin tabağın yok.
Fatoş Bakes. Aha şey de belli. Fatoş Bakes.
Fatoş bakes.
No, anti Fatoşiz.
Çünkü
Ben bir şey yapınca anti Fatoş diyor.
uh, yenge is using it as a coaster.
<laughs>
Why auntie, babe?
Hadi.
That's old name.
I was gonna put my fruit on there.
Ama Fatoş anti ismi ya.
I'll give you another plate.
Fatoş teyze değil mi normalde?
Mm.
Hayır ama babe, kendini yaşlandırıyorsun, öyle deme.
Fatoş normalde başka isim de.
No. Auntie Fatoş's place.
I can't believe you watch Has Çelikler.
Nasıl olmuş? Genuinely. Ha?
Sen Has Çelikleri nereden gördün?
Yeah, I did. Hep görüyorum.
Çok güzel.
Çok güzel olmuş ama ellerine
Brownie. It's like a
Very
sağlık. So
brownie.
mo- çok moist olmuş ama herhalde, değil mi?
good.
No.
Yok yok çok güzel olmuş.
I like it. It's very dense.
Kıvamı güzel.
Hı?
Çok güzel ya. Her tarafı ayrı güzel.
I can't eat this though. This is too sweet for me.
Biliyorsun I, I don't eat cakes.
No, ben Fatoş'a
I don't like cakes.
This is so big.
pastayı yolladım. She goes, ben bunu yaparım.
Değil mi?
I was like, why?
Çok büyük kekmiş.
She goes, ben bunu yaparım dedi.
Ne?
Bayağı becerikli.
Çok beceriklisin, honestly.
Fatoş?
She goes, bu keki yaptıralım mı dedi. Dedim ben bunu yaparım ki.
Mm.
Yaptı. Ve yaptı.
Helal olsun sana gelsin. Neredesin?
So good. Um, can I have some, please?
This is more meaningful because there's so much effort into it.
Emek. Yeah.
Some of what?
Yani biri sana özel seni düşündüğü için bir şey
Brownie gibi olmuş.
Yeah, I like I
yapmış.
Bu da
like it moist.
That's such a nice thing.
Yeah? Okay, good.
Yeah. Biraz bu eve götüreyim.
Götür kız.
Şunu kirleteceğim böyle.
Hepsi. Babe, buzluğa at. That's what I do. Çocukların doğum günü şekeri falan falan da buzluğa atıyorum böyle.
She will murder me. Ben Sultan'dan korkuyorum ya.
Buzluktan çıkınca çok daha güzel oluyor kek. Really moist.
Take some for Lavish as well.
Ay yok yemesin zaten.
But we need tea now.
She's got enough energy, babe.
No, Isaac götür.
I need tea.
Isaac Phil dışarıda da var.
Puan kırdım. Karpuz hazır masada. Biz gidek diyecektik. Sen de diyecektin ki daha karpuz keseceksin.
Yok. Yok.
Ne kadar akıllıyız ya maşallah. Hiçbir yeri kirletmedik.
Değil mi ya?
Bir Dyson'ın işi. Sadece şuraya bir Dyson gitti.
Güzel. Every time I eat this, I'm scared it's gonna spill on here. I'm like, ben Sultan'dan çok korkuyorum.
She's like, I'm scared of Sultan, you know.
Böyle taşa al taşa.
Şimdi, şimdi ben bunu yiyorum ya, buraya dökülecek ya, şimdi dökülecek Sultan beni öldür, I'm scared of
Yok be öyle değil ki Sultan.
Kurban olsun sana.
No.
Hı? Sen ne dedin?
Sen ne dedin? Bring it.
Bir şey dedin.
Ee?
Bring it.
Sen bir şey dedin.
Söyle.
I didn't say anything. What did I
Bir şey dedi.
Ben duymadım.
O
Minnak.
Blush, natural blush'ım oldu.
Güzel oldu.
<laughs> Biraz kızardım. Puanlama yapıyoruz kızlar. Günümüz bitti. Siz hiçbir şey görmediniz, duymadınız ama <laughs> hani sohbeti çekemiyorum ne yazık ki. Puanlama yapıyoruz. Bu, bir sen kaç puan? Ha, açık oylama mı yapıyoruz? Kapalı mı?
Ya ya.
Feray.
Açık oylama.
Açık açık.
Siz ne yapıyorsanız yapın artık. Ben
Ben on puan veriyorum. Çünkü çok e, her şey dört dörtlüktü gerçekten.
Sen de herkese on puan.
Kapıda, kapıda karşılaması, yemeği.
Ben karşıladım seni. Yok, Feray'ı ben
Hayır.
Hayır.
karşıladım.
Geldi ve aa, ekstra bir joy'la geldi. <laughs>
Seni nereden bulacağını biliyor.
Evet.
Bana kimse tarif
Evet, senin
Akıllı.
vermedi.
on puan da aklına, zekasına veriyorum.
neye öne... Evet.
<laughs>
<laughs> Gamze kaç puan?
Ben de on puan veriyorum.
Çünkü bestie'si.
Çünkü
Ha, hamile ve agresif olduğu için <laughs> şu an herkes Sultan'dan korkuyor. Filiz kaç puan?
Ben de on puan veriyorum çünkü doğum günüm için de çok efor sarf etti. Çok teşekkür ederim.
Keki ben yaptım. Nasıl efor sarf ettim?
Ama bak oraya happy birthday yazmış.
E, onu ben de asardım.
Oh my God. Bana badge almış. Bir de hamile hamile bu kadar uğraştığı için.
Bak.
Bir de badge almış bak. Bir de hamiş hamiş bu kadar uğraştığı için.
Ya annesi her şeyi yaptı ya.
Tamam hadi dokuz. Oradan puan kırdım.
Hayır, hayır birinizin kırması lazım o zaman çünkü benim benden fazla oluyor.
Hayır.
<laughs>
Hayır kıramazlar. Feray şimdi kırar.
Feray, bar, yani
You know what? Gerçekten inanamıyorum yani.
Eray, bulaşığın başına neden geçti sizce?
Hepiniz. Ben yedi puan veriyorum.
ha, Feray, şu an birleştiğimiz an bu andır.
Bir. Tamam bak.
Geçen hafta karşı karşıyaydık ama şu an birleştik.
Şimdi bir.
<laughs> Şu an biriz.
Bir, kendi evini kullanmadı ki bunu bana yaptınız. Kendi evini kullanmadı.
Evet.
İki, annesi yemeklere yardım etti.
Çok haklısın.
Ee, ne başka biz ne konuşmuştuk?
So, yolda bir şey aklınıza gelmişti.
Terlik vermedi, karşılamadı, terlik vermedi.
Terlik karşılama yoktu. Üç, çiçek verdik vazoya koymadı.
Seni ben karşıladım.
Evet güzeldi.
Evet. Hı hı.
Ee, altı puan.
Altı puan.
Bana nasıl bakıyor?
Evet.
<laughs>
Oh,
Altı puan. Kardelen. Ha İlkay.
On. On. Pasta için. Ben de on. Pasta benim için pasta.
Anacığım pastayı ben yaptım.
Evet on oldu. Günü on yaptın.
Ama ama onun gününde ben pasta yaptım.
On.
Pasta.
Beraber on. Benim işte on.
Lan yolda neler dedi?
On. Ne?
Yolda İlkay neler dedi?
Ha?
What did she say?
Ya inanamıyorum.
What did she say?
What did she say?
on puan verdim ama pasta pasta için yani.
Yani on puanı benden kazandın.
Beraber verdim yani on.
Benim puanlamam.
Pasta isteyen var mı Feray?
Wow.
Feray?
Hepsini ayrı ayrı.
Tekrar puan ver. Çabuk.
Hayır.
Çabuk. Çabuk tekrar puanlama yap.
No, no, no Feray, don't. Şimdi ben puanlayacağım.
Yes. Başım döndü bak şu an.
Her şey çok güzeldi.
Kendimden geçiyorum. Ablam on puan veriyormuş, çok gülerim.
Tansiyonum düşüyor falan. Ee, her şey çok güzeldi.
Tansiyonları
Sarmalar, şunlar bunlar çok güzeldi. Havuç taratolo. Taratolo mu ne o?
Tarator.
Ha, taratol.
Senin her şeyi yanlış söylemene bayılıyorum.
<laughs> Havuç ta taratol.
Tarator.
Tamam işte ondan.
Rize'nin R'si.
<laughs> Çok güzeldi.
Malatya'nın kayısısı.
Ee, bir tek onu yaptın herhalde.
Yo.
Ee, sen sarma yaparken sen neredeydin?
Yo, yo öyle, yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey.
<laughs>
Hepsinde, hepsi, hepsinde.
Bozmusluk.
That was your
Ee, yani keki sen dedin ki ben kek alayım dedim Filiz'in doğum gününe. Ama dedim ki ben yaparım dedim, alma dedim. Ee, Ka- Feray kaç puan vereyim ya?
Efendim.
Yedi.
Yedi, yedi verirsem benim şey matematiği ben hiç yapmadım ki.
Toplanıyoruz.
Sen yedi ver.
Tamam.
Benimki şey yaptı. Sizi şey. Sizi dengeledi.
Yedi mi vereyim? Tamam yedi veriyorum.
Yedi.
Tamam yedi verdim.
Tamam, kap- kapatmam lazım.
Heh. Ay, ablanın kardeşini mi öptün sen?
Kapatmam lazım, geri arayacağım.
Biz hep öpüşüyoruz.
Biz kardeşini asla öp öpmüyoruz birbirimizi.
Biz öpüyoruz şap şap.
Kardeşini öptü şapşul.
Geliyorum bir saniye.
Günde beş kere en az.
Şu kız var ya. Geldik, Filiz'in valizini hazırlıyoruz. Dedim ya tatile gidiyorlar diye. Şu aldığı cicilere bakar mısınız? Şu çantaya bak. Aşırı güzel. Çok güzel. Suede.
Şu an kendi kendine ne olabilirsin?
Sonra şu ayakkabı aşırı cici. Ama biraz benim ayağım çok büyük gösterir bu. Because I'm quite big. Şu bluza bakın. Şöyle göstereyim. Tam istediğim şey. Hani ablasına hiç link atmıyor bu kız. Ancak kendine çalışıyor. Şu bota bakın. Aşırı güzel hepsi.
Ayna gözükmüyor değil mi?
Yok. Bir tane elbise almış. Aa, bu da çok güzel.
O, odaya gitmedi ama.
No, çok güzel. But it's thingy. Wi-Fi. Oo. Wi-Fi diyorum. Bluetooth. Çok güzelmiş bu film.
Yeah. T K Maxx'ten aldım bir tane.
Bu tam Zara'lık bir şey. Yani benim kızım Zara. Güzelmiş. Charge ediyorsun herhalde onu.
Yeah.
Hmm. Are you gonna put a belt on?
I think it looks nice.
I can't see the full. Okay, yeah.
Yeah?
Yeah.
You see the vision?
Hı hı.
I think it's a nice Tuscany outfit.
Yeah. Kemer takmayacaksın.
Ee, brown bir kemerim yok ama bence kemersiz de çok hoş durdu.
Benim brown kemerim var.
Bence böyle güzel oldu. Bir de hani orada birazcık üşürsem diye şunu giyebilirim.
I think you might need a belt, Phil.
Really?
Hmm.
Let me see. Ee, birazcık üşürsem diye şunu giyebilirim üstüne diye düşündüm.
Gösterebilir miyim şu an?
Um, saniye.
Şu an her şey her yerde ama. <laughs> Hazırlanıyor valiz.
Yeah.
Valiz hazırladığı için her şey her yerde.
Voila!
<laughs> Velat. Velat. We need you. Herkes diyecek Velat kim?
Nerede?
İşine geliyor ama şu an. Biraz önce no boys allowed dedi burada. O da diyor ki no boys allowed dedi ama.
Zara, hatırlıyor musun? Zara bana şey demişti. Eğer odana her zaman girmeme izin verirsen gider alırım iPad'ını.
Yes.
Ee, şurada şeyin e, alsana.
Ne?
This look.
Boyuna posuna lazım ihtiyaç şu an.
It got stuck. How is this outfit?
Güzel. Very nice.
You sure?
Yes.
Kolum ağrıdı.